Meryem Akpınar. Aras Elektrik Dağıtım AŞ Ardahan İl Koordinatörü Meryem Akpınar, elektrik dağıtım sektöründe uzun yıllardır görev yapan Türkiye'nin tek kadın il koordinatörüdür. Ardahan'ın bütün köy ve ilçelerine ulaşmak için 10 yılda 1 milyon kilometre yol kateden Akpınar, Ardahan'ın elektrik dağıtım altyapısının yenilenmesinde önemli bir rol oynadı. Türkiye'nin ilk kadın arıza ekibini kuran Akpınar, 329 sektörel proje ve 159 milyon TL'lik yatırımla arıza sürelerini minimuma indirdi. Elektrik dağıtım sektöründe 50.001 enerji yönetim sistemi ve 9.001 kalite yönetim sistemi baş denetçisi ünvanına sahip tek kadın yöneticidir. 15 okul ve 3.000 öğrenciye eğitim desteği sağlayan Akpınar, ayrıca göç yolundaki leyleklerin ve nesli tükenmekte olan hayvanların korunması için de sosyal sorumluluk projeleri yürütmektedir.